Hiç şöyle elinizde telefonla boş boş ekrana bakarken kendi kendinize sordunuz mu? Yahu ben neden bunu yapıyorum diye. İşte bugün bizi o ekranlara bağlayan o gizemli gücü, o dürtüyü konuşacağız. Medya alışkanlıklarımızın ardındaki psikolojiyi aydınlatan kullanımlar ve doyumlar kuramına birlikte göz atalım.
Şöyle bir düşünün. Gün içinde kaç kere eliniz o telefona gidiyor? Bizi sürekli bir şeyler izlemeye, okumaya, kaydırmaya iten şey ne aslında? İşte bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha kişisel ve çok daha derinlerde yatıyor.
Yıllarca bize ne dendi? Medya, özellikle de televizyon, bizi pasif bir şekilde hipnotize eder, biz de koltukta öylece oturur, ne verilirse onu alırız. Ama kullanımlar ve doyumlar kuramı bu fikri alıp tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki, hayır, kumanda aslında başından beri bizdeydi. Biz medyayı seçiyoruz, medya bizi değil.
Peki bu düşünce yapısı nasıl ortaya çıktı? Her şey araştırmacıların kendilerine sordukları soruyu değiştirmeleriyle başladı. Çok basit ama çok güçlü bir değişimle.
Bakın, bütün olayı değiştiren fark tam olarak bu. Eskiden soru şuydu: medya insanlara ne yapar? Yani sanki biz kurbanmışız gibi. Ama sonra soru şuna dönüştü: İnsanlar medyayla ne yapar? Gördünüz mü? Odak noktası medyanın gücünden bizim kendi amaçlarımıza kaydı. Bu, gücü izleyiciye geri veren devrim gibi bir yaklaşımdı.
Her şey ta 1940'larda radyonun altın çağında yapılan basit bir gözlemle başlıyor. Düşünün, aynı radyo tiyatrosunu dinleyen iki komşudan biri hüzünlenip ağlarken diğeri kahkahalara boğuluyor. E nasıl olur bu? İşte araştırmacılar o an anlıyor ki herkesin aynı içerikten aynı şekilde etkilendiği varsayımı tamamen yanlış. Tek tip etki diye bir şey yokmuş.
Ve bu basit ama önemli gözlem bizi doğrudan kuramın kalbine, temel varsayımına getiriyor. Yani bizim, izleyicinin aktif rolüne.
Yani işin özü şu. Hiçbirimiz o diziyi boş yere izlemiyoruz veya o sosyal medya hesabını öylesine takip etmiyoruz. Her bir tıklamanın, her bir kaydırmanın arkasında aslında giderilmeyi bekleyen bir ihtiyacımız, bir arzumuz var. Bu kurama göre bizler, medyayı bu ihtiyaçları karşılamak için bir alet gibi kullanan bilinçli kullanıcılarız.
İşte bu cümle teorinin ruhunu tek başına özetliyor aslında. Güç, içeriği üretende değil, o içeriği neden tükettiğini bilen, seçen kullanıcıda. Peki tamam da nedir bu ihtiyaçlar? Medya bize ne veriyor da biz ona bu kadar zaman ayırıyoruz? İşte şimdi kuramın en can alıcı noktasına, bu ihtiyaçların neler olduğuna bir bakalım.
Teoriye göre medya kullanımımızı şekillendiren 5 temel motivasyonumuz var. Bunlar: bilgi edinme, kişisel kimliğimizi oluşturma, sosyal etkileşim kurma, eğlenme ve tabii ki her şeyden biraz uzaklaşma, yani kaçış. Gelin şimdi bu 5 temel dürtüye biraz daha yakından bakalım.
Birincisi ve belki de en bariz olanı bilgi edinme. Dünyada ne olup bittiğini anlamak için haber sitelerine bakıyoruz. Yeni bir beceri öğrenmek için eğitici videolar izliyoruz ya da sadece merak ettiğimiz bir konuda saatlerce okuyup araştırma yapıyoruz. Hepsi bu ihtiyacımızdan kaynaklanıyor. Şimdi gelelim en ilginçlerinden birine, kişisel kimlik. Medyayı adeta kim olduğumuzu anlamak ve dünyaya göstermek için dev bir ayna gibi kullanıyoruz. Beğendiğimiz bir karakterde kendimizden bir parça buluyoruz, bizimle aynı görüşleri paylaşan birini takip ederek kimliğimizi güçlendiriyoruz. Bir nevi ne izliyorsan biraz da osun durumu. Medya aynı zamanda harika bir sosyal yapıştırıcı. O çok popüler olan diziyi neden izliyoruz? Çünkü ertesi gün arkadaş ortamında lafın gerisinde kalmak istemiyoruz. Ya da aynı hobilere sahip olduğumuz insanların toplandığı bir foruma dahil olup o biz olma, bir yere ait olma hissini yaşıyoruz.
Bazen de amaç o kadar karmaşık değil, çok basit. Sadece eğlenmek. Komik bir video izlemek, en sevdiğimiz şarkıyı açıp dinlemek, sürükleyici bir filme kendimizi kaptırmak. Bütün bunların tek bir amacı var: keyif almak ve biraz rahatlamak.
Ve son olarak sanırım hepimizin en sık başvurduğu neden kaçış. O kadar yorucu bir gün geçirdiniz ki tek istediğiniz şey beyninizi kapatıp başka bir dünyaya gitmek. İşte o an açtığınız bir film, daldığınız bir oyun veya okuduğunuz bir kitap, günlük hayatın stresinden uzaklaşmak için sığındığınız zihinsel bir liman haline geliyor.
Peki, bu teori radyo ve televizyon zamanlarından kalma dedik. Günümüzün dijital dünyasında, yani bu kadar çok seçeneğin olduğu bir ortamda nasıl işliyor? Aslında her zamankinden çok daha geçerli. Gelin bu platformların ihtiyaçlarımızı nasıl karşıladığına bir bakalım.
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor, değil mi? Mesela YouTube'u ele alalım. Orada hem bir şeyler öğrenerek bilgi ihtiyacımızı gideriyoruz, hem de komik videolarla eğleniyoruz. Instagram hem kimliğimizi yansıttığımız bir vitrin hem de arkadaşlarımızla bağ kurduğumuz bir sosyal alan. TikTok'sa anında eğlence ve kaçış için birebir. Ve işin ilginç yanı bu platformlar bu ihtiyaçların birkaçını aynı anda karşılayacak şekilde tasarlanmış ki bizi daha uzun süre ekranda tutabilsinler.
İşte tam bu noktada o meşhur kelime devreye giriyor: algoritmalar. Siz bir videoyu beğendiğinizde algoritma sizin hangi ihtiyacınızı karşılamaya çalıştığınızı anlıyor ve önünüze hemen benzerlerini yığıyor. Yani akışlarımız adeta bizim için kişiselleştirilmiş birer doyum makinesine dönüşüyor. Bu da bizim aktif seçici rolümüzü eskisinden çok daha önemli kılıyor.
Elbette hiçbir teori mükemmel değildir. Resmin bütününü görmek için bu kurama yöneltilen bazı önemli eleştirilere de değinmemiz lazım.
Peki bu kuram kusursuz mu? Tabii ki değil. Eleştirmenler diyor ki, birincisi insanlar her zaman neyi, neden izlediklerini kendileri bile bilmezler. Bazen sadece öylesine, bilinçsizce kaydırırız. İkincisi, bu yaklaşım kontrolün tamamen bizde olduğunu söylerken, medya şirketlerinin ve platformların bizim üzerimizdeki o devasa gücünü, gündem belirleme etkisini biraz hafife alıyor olabilir.
Bu eleştiriler kesinlikle haklılık payı taşısa da, kullanımlar ve doyumlar kuramı, özellikle bireysel olarak kendi medya tüketim alışkanlıklarımızı anlamak için bize hala çok ama çok değerli bir çerçeve sunuyor.
Ve şimdi soruyu size yöneltiyorum. Şu anda bu içeriği izlerken hangi ihtiyacınızı karşılıyorsunuz? Yeni bir şey öğrenmek mi amacınız, merakınızı gidermek mi, yoksa sadece boş vaktinizi mi değerlendiriyorsunuz? Cevabınız ne olursa olsun unutmayın, kumanda sizin elinizde. Bütün mesele onu ne için kullandığınızın farkında olmak.